Rahmetle ve sevgiyle, saygıyla anacağız. Barış Manço'nun kullandığı bir otomobili bugün tanıyacaksınız. 1967 model bir Mustang karşınızda.
Amerikan tutkusu bende arkadaşımın babasındaki Mustang'le başladı. 1966 model olan Mustang 6 silindirli. Ama o kadar hoşuma gitmedi çünkü kibar bir kasa. Klasikçilerin beğendiği bir kasa. Daha sonra 68 Mustang gördüm. Biraz daha burnu uzun, arkası stopları daha hoşuma gitti. Ve almaya karar verdim. Araştırma içine girdim. Barış Manço Mustang'in satılık olduğunu öğrenince hemen gidip baktık. Güzel bir arabaydı. Bakımlıydı. Fiyatı da uygundu. Ve almaya karar verdik. Motor hacmi 289 kubik inç olan motorun gücü 5500 devirde 200 horsepower. Bu güç bana yetmedi. Arabayı yaklaşık 350 beygire çıkartmayı hedefliyorduk ve de bu oldu. Öncelikle Vaillant'ın emme manifoldunu koyduk. Daha sonra Carter'in karbüratörü, Comcam'in dereceli eksentriğini koyduk. Hooker Headers'lar, Axel'in yüksek ateşlemesini, kapakları blueprint yaptık, sıkıştırmayı arttırdık.
Yes, I know
Arabanın gücü şu an yaklaşık 350 beygir. Torku da 300 Nm, 6000 devirde.
and all my words come back to haunt me. I will put my strength into the things left standing. I am horse with wild eyes, no debts outstanding. My hands are yours, my brother. You can take my coat as well. My eyes are yours, sister, and my heart in which he dwells.
Daha sonra kayıp güçleri almaya kalktık. Kayıp güçler işte shelby havalandırması koyduk. Kaputu delip. Motor gücünle çalışan fanı iptal edip elektrikli fan koyduk. Daha yüksek bir ateşleme koyduk. Daha sonra gene kapakları sildik. Şu an kompresyon yaklaşık 11'e 1. Flowmaster susturucularımız var. Daha sonradan panel çekince arabanın arkası sekmeye başladı doğal olarak. Traction barlar koyduk.
Heard the voice of my master calling me from deep in the hollow. Said that I must follow him there.
Is any place darker for me with all them wolves about? Well, it's a poor mouth that I wear.
67 Mustang'in orijinal motoru olan 289 kubik inçe modifiye yaparak 350 beygire çıkarttık. Arabanın orijinal 0-100 kilometresi 9,5 saniye civarındaydı. Biz bunu ölçtüğümüzde kilitsiz ve siliksiz lastiksiz 6.9 saniye çıktı. Düz yolda çok zevkli bir sürüş izlenim veriyor. Çok rahat. Tek sorun virajlarda. Arabanın yaşından dolayı bazı mekanik sorunlar ortaya çıkıyor. Ama bu sorunların hiçbiri benim arabamdan vazgeçiremez. Arabamı çok seviyorum. Özellikle dikkat çekmesi çok hoşuma gidiyor. Ayrıca gidişi, her şeyi hoşuma gidiyor. Amerikan bir tutku zaten. Bundan vazgeçmek imkansız.
Otoban'da veda zamanı geldi. Otoban@ntv.com.tr'ye görüşlerinizi bekliyoruz. Sting ve Shep Mami'nin birlikte seslendirdikleri Desert Rose adlı parçayla bu hafta da sizlerden ayrılıyoruz. Hoşçakalın.